Toprağa gömdüğün sır neydi Esme? Baban değil, benden koruduğun bu çok daha büyük sır ne?
Taşacak Bu Deniz 7. Bölüm Özet 8. Bölüm Fragman. Oruç Eleni'nin annesini anlaştıkları Koçeri konağına getirir. Fakat araçtan inen sürpriz isim Hicran'dır ve herkes şok. Hicran görüşmede Eleni'ye görmeni hiç istemedim. Çünkü sen bensiz, ben sensiz huzurluyduk. Bu huzurun bozulmasını istemedim der. Fakat Eleni Hicran'ın kendi annesi olduğuna asla inanmaz. Oruç DNA testini gösterir. Herkes yine şok. Hicran ise yalandan dolandan ağlayıp sarılmaya çalışır ve Şerif'in oyununa tam gaz devam eder. Eleni ise soğuk davranır ve pek yanaşmaz Hicran'a. Adil ise bu tezgahsa bedelini ödeteceğim diye çıkışır. Eleni Hicran'ın annesi olduğunu kabullenmez ve bir daha bana sarılmasın diye tiksinçlik duyar ve Adil'e sarılarak ağlar. Adil bu bir oyunsa yalanlarından dolayı, doğru ise yaptıkları oyunun bedeli olarak Gezep'i fırtınaya hücum için gönderir ve ekler. Gezep, ben senden razıyım, ne yaparsan odur. Bildiğini yap der ve gönderir. Gezep yola koyulur. Esme ise Eleni'nin annesinin Hicran olmadığını, kendisinin olduğunu diretir ve Emine'ye kızın anası benim der ve görüşme yerine gider. Oruç'un yenge sen niye geldin sorusu üzerine kız burada anası burada diye cevap verir. Ama her halükarda Adil bu oyuna inanmaz ve bekleyelim nasıl davranacaklar, nasıl oynayacaklar, seyredelim ve görelim diye Eleni'ye telkinde bulunur. Adil ve Hicran'ın geçmiş ilişkisinden dolayı Adil'in babası olma ihtimalini soran Eleni'ye Adil hayır elimi bile sürmedim diye cevap verir. Hicran Eleni ile konuşmak ister özel olarak. Bu sırada Koçeri konağında Hicran, Adil, Esme, Oruç, Emine vesaire vardır. Eleni Hicran'ın bu talebi üzere benim güvendiğim 3 kişi buradadır. Biri Adil, biri Fadime. Tam üçüncüyü söyleyecekken Oruç şöyle bir kendini bekler söylenmesini ama üçüncü kişinin Esme olduğunu söyler. Yani ilk üçte bile olmadığını anlayınca ufaktan bir yıkılma yaşar Oruç. Adil'in Eleni Hicran'la benim kızım değil çıkışı üzere Esme evet biliyorum diye emin bir şekilde cevap verir. Emine ise tam yerinde bir söz söyleyerek Eleni Adil'le Hicran'ın kızı olsaydı Hicran bayrak tutardı. Bu fırsatı kaçırmazdı, ilan ederdi der. Hicran yalan olarak Trabzon'da tanımadığı bir adamın kendisine içki içirdiğini, kendisinin de içtiğini, sonra ise olanların olduğunu açıklayan bir konuşma yapar. Hicran'ın böyle bir yalan sıkması üzere Esme Hicran'a saç baş girişir. Bütün bu olanlardan sonra Eleni büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Peki bundan sonra neler bekliyor?
Esme toprağa gömdüğü sırrı açıklayacak mı? Büyük ihtimalle hayır. En azından bu seferlik. Çünkü bunu açıklarsa Adil'le arasında yeni bir dönüşü olmayan uçurum oluşur. Bunu şu an gözü alamaz ama belli de olmaz, açıklayabilir de. Ama yüksek ihtimalle başka bir yalan söyleyecek. İlve'nin ihaneti öğrenilecek mi? İlve'nin ihanetini Gezep öğrenebilir. Herkes öğrenmese bile Gezep öğrenebilir. Fakat kardeş olduğu için büyük hayal kırıklığı ve kırgınlık olacaktır. Ama ne yapar, nasıl bir karar verir, kardeşine sıkar mı sıkmaz mı onu göreceğiz. Ama uzun bir süre affetmez ki İlve'nin bu, tabii İlve bunu oğlu kaçırdığı için, Şeref tarafından kaçırıldığı için böyle bir oyuna gelmişti. Gezep bunu öğrendiğinde nasıl bir karşılık verir, ceza verir mi vermez mi? Büyük ihtimalle Adil'le koordineli bir şekilde bir ceza verilecekse veya affedilecekse Adil'le beraber danışarak bir şey yapılır. Hicran bütün oyunun kimin tezgahladığını söyleyecek mi? Evet söyleyecek. Uçurumun kenarında, Koçerilerin elinde aşağı atılma korkusundan dolayı elini satan, hatta bu Hicran'ın sahte anneliği mevzusu ortaya çıktıysa onu bile ötecek. Çünkü başka bir şansı yok. Yalan da söyleyebilir ama büyük ihtimalle korkudan doğruları söyleyecek. Hep beraber bakacağız, göreceğiz. Bir sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.